Şimdi iki tane, ha, Neslihan Karlı kırk dört.
kırk dört hemen.
Evet.
Bu arada bazı sayıları söylüyorlar mesela. Diyorum ki hayır onu söylemeyeceğim. Allah Allah.
Ben denk geldim. elli bir miydi?
Ay çok sinirleniyorlar bana.
elli bir miydi?
Evet elli bir mesela.
Ha, denk geldim ona.
Birkaç tane var.
Evet.
Ondan sonra hayır ne var falan burada. Hemen altına yazıyorlar.
Hı hı.
Yoksa cinsellikle ilgili bir soru mu yaz? Hayır cinsellikle ilgili bir soru yazmadım.
Hı hı.
Ama içime akıyor bazen, bazen akmıyor o soruyu söylemek.
Anladım. Ha, bu zamanla mı alakalı?
Zamanla alakalı.
Ha, bugün sorsak söylersiniz gibi.
Belki.
Anladım. <chuckles> Soracağım şimdi tabii ki de yani. Evet, kırk dördü alalım sonra elli bir. <chuckles>
kırk dört. Hayatımda parayla ilgili daha çok kolaylık yaratmam için neler mümkün?
Çok güzel bir soru.
Hayatımda parayla ilgili daha çok kolaylık yaratmam için neler mümkün? Muhteşem bir soru.
Çok güzel.
Şimdi ben hep para zor kazanılır. üç işte çalışmam lazım, beş işte çalışmam lazım.
Evet.
İşte şöyle olmalı, böyle olmalı dedim. Soruları yazarken de hep bunu düşündüm. Bununla ilgili ne yapabilirim diye düşündüm. Ee, çok sevdiğim işte bu Amerikalı dedem var diyorum ya. Onun mantrası var. Aa dedim, aa kolaylık, neşe, ihtişam, kolaylık.
Hı hı.
Bak adam ilk kolaylığı koymuş başına.
Hı hı. Evet.
Hayat demek ki böyle bir şey dedim. Bunu da uyguladım.
Ya zaten Kur'an-ı Kerim'de de var yani her zorlukla beraber bir kolaylık vardır.
Çok rahatladım. Tabii. Kolaylık var.
Bence Gary Douglas da İslamiyet'ten etkilenmiş bile olabilir yani.
Yüzde yüz olabilir.
Ee, evet, kolaylık e, dileyelim. Niye dilemeyelim ki e, sonuçta?
Tabii canım. Aynen öyle.
Evet.
Hayatımda parayla ilgili daha çok kolaylık yaratmam için neler mümkün?
Evet, harika bir soru.
Dördü de söyledik.
Evet, hepimize geliyor arkadaşlar bütün bunlar.
Amin.
elli bir hocam.
<laughs> elli bir bak.
Sorulmayanı sormak bizim işimiz. Evet.
Olduğum şeyi, sahip olacağım şeyi olmam için neler mümkün?
Bir daha.
Olduğum şeyin aslında sahip olduğum şeye sahip olduğumu anlamam için neler mümkün?
Hmm, sahip olduğum şeye sahip oldum.
Nesiniz aslında siz? Kendiniz olmayı seçiyor musunuz? Olabiliyor musunuz?
Evet.
Olmak çok farklı bir terim hocam. Bunu söylemememin sebebi de anlaşılamamak. Şimdi olabilmek. Ben diyorum ki yani e, söyleyebilirsiniz, isteyebilirsiniz, çağırabilirsiniz kalbinizle ama olabilir misiniz?
Hı hı. Evet, evet. Çok kıymetli bir soru. Hocam psikoloji bilgileri bunlar.
Öyle mi?
Tabii. Yani olmak.
Yani siz psikolog olan sizsiniz efendim biz.
O yok hocam, siz de doğal psikologsunuz belli ki. <chuckles> Belli ki bazılarımız okuyor, bazılarımız doğal biliyor sonuçta. Evet, Demet Beridze seksen altı.
Hemen geliyor Demet Hanım.
seksen altı.
Evet.
Tüm ihtişamıyla güzelliklerin hayatıma akması için neler mümkün?
Tüm ihtişamıyla.
İhtişam bolluğun en yüksek hali.
Evet.
İhtişam kelimesi.
Hı hı.
Biz ihtişamın, bolluğun ne kadar farkındayız?
Hı hı.
Bize çevreden çok fazla aslında kıtlık var. İşte sular bitiyor, su savaşları başlayacak. Şunlar başlayacak, bunlar başlayacak. Ya yağmur yağıyor.
Hı hı.
Arada sırada <laughs> diyorum ben mesela.
Evet, evet. Ama sonra da yağmur yağınca da şey diyoruz, özür dilerim sözünüzü kestim.
Ya kardeşim sürekli evet, estağfurullah.
Sonra şey diyoruz, ay yağmur yağıyor.
Ay yağmur yağıyor. Bir de işte ben mesela dolsun dolsun taşsın diyorum her gün.
Hı hı.
Diyor ki senin yüzünden sel aldı. <laughs> Etrafı sel. Ya diyorum ki kardeşim barajlar doluyor işte, ne güzel, devam edin.
Böyleyiz evet ya. Evet, evet.
Yani burada bize yüklenen çok fazla kıtlık var hocam.
Evet.
Aman su bitecek, aman ekmek bitecek, buğday savaşları çıkacak, şunlar olacak, bunlar.
Evet.
Ya ben de diyorum ki abi sakin olun. Bir tane fide dikiyorsunuz, iki yüz elli kilo portakal veriyor her yıl.
Evet. Evet.
Ya ben bunu yaşıyorum, görüyorum.
Hı hı.
Doğada böyle bir şey var. Siz önünüze bakın, kendinize odaklanın, kendi içinize dönün diyorum.
Evet.
Böyle yaptıkça da güzellikleri çekmeye başlıyorsunuz. Bu soruda öyle yazıldı Sayın Hocam.
Kesinlikle.
Tüm ihtişamıyla güzelliklerin hayatıma akması için neler mümkün?
Evet, ihtişam.
Se- sevdiniz mi?
A, hocam bayıldım. Ben ihtişam kelimesini çok severim zaten.
<laughs> Ben de. Ben.
Ya iht- <chuckles> Evet, e, evet, aslanın kelimesidir evet aslında.
Aslan. Aslan. <laughs> Benim saçlar yeleler.
İhtişam. <chuckles> Şimdi hocam şöyle, mesela bu vizyon panosu falan yapıyoruz bazen. <clears throat> Ben farkında değildim. Ee, işte bazıları emlakçıya gidiyormuş bizim söylemelerimiz. Yani biz, biz öyle bir şey yönlendirme yapmadık da. Hani mesela bazı kişisel gelişimciler şöyle şeyler söylüyorlarmış.
Emlakçıya mı?
Diyorlarmış ki yani almayacaksın, yani alamayacaksanız bile e, vizyonu genişletmek için işte gidin dolaşın filan. Hani yani o evlere, yalılara, ne istiyorsan, villaya git dolaş hani.
Evet, ilginç bak.
Yani sonuçta sahipmiş gibi içinde gez gibi bir şeyler söylüyorlarmış.
Gez. Güzel.
Ama bunun kolayı var. Zaten öyle emlak siteleri var biliyorsunuz. Ben de bir boğa burcu olarak oturduğum yerden bu işleri halletmeyi çok severim. <chuckles> Ben de dedim ki <chuckles> açayım şuradan bakayım. Ben ne beğeneceğim dedim.
Oh.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Beni kesmiyor villalar.
Ah.
Bakıyorum ama o ana kadar farkında değilim yani.
Şato. Şato mu kesiyor?
Şatoymuş. İhtişam deyince o geldi aklıma.
Bak. Nasıl peki aynı anda şatoyu söylememiz?
E, acaba bir duymuş muydunuz diye düşündüm bir an.
Yok, hiç duymadım.
Ha dedim ki yani ben, ben villa istemiyormuşum ki dedim. O an fark ettim. Yani bir vizyon panosu şeyiyle, görseli arayışıyla fark ettim.
Evet. Evet.
E neymiş falan derken şatoymuş yani. Diyorsunuz ya ihtişam.
Bence asıl ihtişam bu işte. Yani şato, o Osmanlı şeyleri filan da hani o kervansaraylar filan da benim çok işim, hoşuma gider ya da o İngiltere'deki o eski yapılar filan.
Kesinlikle hocam. Yüzde yüz. Efsane.
Asıl ihtişam o geliyor aklıma. İnşallah. Herkesin gönlüne göre, herkesin ihtişam tanımı neyse ona göre aksın.
Amin. Bravo.
Diliyorum. Evet, iki yüz seksen üç Burcu Burcu. Saate de bakayım ben bu arada.
iki yüz seksen üç.
Hocamızın bir toplantısı var. on iki otuz sekiz.
Evet evet vaktimiz var Sayın Hocam lütfen.
Tamam.
Yalnız bu nasıl bir dikkat ya. iki yüz seksen üç müydü efendim?
Nasıl? Evet, iki yüz seksen üç.
iki yüz seksen üç. Hemen. Daha çok müteşekkir olmam ve kendimi onurlandırmam için neler mümkün?
Hı hı.
Şimdi bir kere çok güzel bir hayat yaşıyorsunuzdur, yaşamıyorsunuz. Nefes almanız bile bir şükran sebebi hayatta.
Hı hı.
Bir, kendimize müteşekkir miyiz?
Evet.
İkincisi de kendimizi ne kadar onurlandırıyoruz?
Evet.
Yani kendimizin değerinin ne kadar farkındayız? Bütün kutsal kitaplarda aynı cümle yazıyor.
Hı hı.
Size ruhumdan üfledim. Biz bu kadar şerefli, bu kadar özel varlıklar olarak yaratılmışız. Yüce Yaradan bize ruhundan üflemiş. Ya bunun daha büyük bir, evet, bir, ya bundan daha büyük bir şey, şeref olabilir mi yani?
Evet ve hala üflemekte. <clears throat> Ve hala üflemekte. Evet.
E biz bu onurun ne kadar farkındayız? Kendimizi ne kadar onurlandırıyoruz?
Tabii.
Ben görüyorum arkadaşlar ya, e, ben yemeyeyim o yesin.
Hı.
Ben yapmayayım bu yap. Ya sen de kendini onurlandır. Herkese yetecek kadar var, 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 var.
Evet, evet. Ya işte bu yetiştirme tarzları çok önemli. Çünkü küçükken böyle yetişmedik mi? Yeme yedir, işte ona ikram et, paylaş vesaire falan filan.
Evet.
Bu bilgilerle yetişince.
Elmanın, portakalın, muzun en güzeli misafire ayrılır.
Hah. E, evin en güzel odası.
Misafiri onurlan-, onurlandırırız. Kendimizi onurlandırmayız.
Evet. Evin en güzel odası kapalı dururdu.
Evet, salon.
Salon. <chuckles> Yani şimdi biz nasıl onurlandıralım kendimizi?
Over, over forty, kırk üstü olduğumuz çok net belli oldu mu acaba?
Evet hocam zaten biliyorlar. Zaten bizi izleyenler de bizim gibi <chuckles> şey termal grubu. Ben şey diyorum, termal gezi grubu yaşındayız.
Termal, <laughs> ay bayılıyorum bir de ben.
Evet.
Gerçekten bugün aklımdan geçti. Ya şöyle güzel bir sauna olsa gitsem şöyle bir ay.
Aa! Şimdi benim yaş grubum hep böyle termal geziler, onlar bunlar beni de da- davet ediyorlar.
Ay çok güzel. Beni de götürün. Beni de götürün.
<chuckles> Hocam, <chuckles> ben Kuzey Ay düğümü yay olmama rağmen hala daha böyle şeyim, hani hayalimde gidiyorum her yere.
Oturduğunuz yerden. Boğa burcu.
Oturduğum yerden, evet, fiziksel olarak diyorum ki şimdi mesela işte ay okul var, şu var, bu var, yok ay.
<laughs> Hocam V R gözlük takıp onunla <laughs> gezdirelim.
<chuckles> Evet, evet, aynen. <chuckles> Gerçekten benim için üretiliyor sanki bütün bunlar.
Değil mi?
Ondan sonra, e, sonra şey diyorum işte, ya bazen diyorum ki bütün bu iş güç, okul vesaire, benim yaşıtlarım termal gezilere gidiyor.
Oh.
Termal gezilere gideceğim yerde ben ne yapıyorum burada filan diye bunun esprisini yapıyorum hakikaten.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Israr, ay Ersin diyorum ki defalarca yirmi üç yazılmış.
Ersin K yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç.
Evet hocam size çok, en çok sorulan sayılardan bir tanesi.
Pardon. yirmi üç Ersin Bey'e, evet.
Evet.
yirmi üç. Şimdi bu realiteyi nasıl avantajıma kullanabilirim?
Hı.
Şimdi bu dünyanın gerçekleri var. Değil mi? Biz oturuyoruz, yer çekimi diye bir şey var.
Evet.
Bıraktığım zaman düşüyor. Başka başka şeyler de var. İlişkilerde farklı farklı şeyler var.
Hı hı.
Ersin Beyciğim, siz bu realiteyi nasıl avantajınıza dönüştürebilirsiniz?
Hı hı.
Fırsatlara odaklanmanız gereken bir dönemdesiniz. Ben bunu çok net söylüyorum.
Evet.
Lütfen çevrenizde olan biten, Ersin Bey de burada olduğu için <laughs> o tarafa doğru bakıyorum.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Lütfen çevrenizdeki fırsatlara çok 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 odaklanın.
Evet.
Müthiş bir avantajınızı bir dönemdesiniz efendim.
Evet, kesinlikle Ersin. Bak, bunların hiçbiri tesadüf değil bunları duyman.
Kesinlikle.
Ee, bunu değerlendir. yirmi üç.
Bu yirmi üçün de bende çok komik anısı var. Şimdi benim çok yakın kardeşim var. Telefon açıyor. yirmi üç. Merhaba, ben de çok iyiyim. Sen nasılsın? Günün nasıl? Mersin'de havalar nasıl? Adana'ya gittin mi?
Hı hı.
Ben, yani çocuklar nasıl? Oğlan ne yapıyor? Kız ne yapıyor? yirmi üç. Hiçbir şey söylemeden tekrar yirmi üç. Ben onu söyleyeyim.
<chuckles> Hep yirmi üçü mü soruyor?
<laughs> Yok, hep yirmi üçü değil.
Allah Allah.
Yani telefon açıyor.
Hı. Hı.
Merhaba demeden sayı söylüyor. Bir de ilk yirmi üçü söyledi.
A, hocam.
Şimdi ben diyorum ki çocuklar nasıl falan.
Hı hı.
O ısrarla hiçbir şey söylemiyor. Ben konuşuyorum çocuklar nasıl değil mi? Biz bir önce bir merhaba dememiz gerekmiyor mu Mete Bey falan diyorum. O diyor ki yirmi üç.
<chuckles> Çok güzel, ben de bunu kullanayım. yirmi üç sizi aradığımda bundan sonra sayı söyleyeceğim.
Yani merhaba deme, <laughs> demeden sayı söylüyorlar artık.
Sizi aradığımda.
Beni bu şekilde kullanmaya başladılar hocam.
Hocam. <chuckles> Ama hocam bu ihtişamlı hayatı siz seçtiniz.
<laughs> Eğlenceli ama değil mi? Siz doğru.
<chuckles> Yani hocam.
Doğru.
Evet, evet.
Doğru.
Ee, Esin Erkan altı yüz on dört.
altı yüz on dört. Oha, çok ilginç bir sayı. Wow.
Evet.
Heyecanlandım. Değişik bir şey gelebilir.
Evet.
altı yüz on dört. Ya önemli olan Yaradan'ın bahşettiği yeteneklerimizle yapabileceğimiz tüm güzellikleri oluşturmaksa.
Bir daha okuyabilir misin?
Ya önemli olan Yaradan'ın bahşettiği yeteneklerimizle yapabileceğimiz tüm güzellikleri oluşturmaksa.
Hı. Hmm.
Ya önemli olan Yaradan'ın bahşettikleri, bahşettiği yeteneklerimizle yapabileceğimiz tüm güzellikleri oluşturmakla, oluşturmaksa siz etrafınıza ne kadar katkı verebiliyorsunuz?
Hı hı.
Siz bu hayata neden geldiniz?
Hı hı.
Sizin yetenekleriniz ne?
Hı hı.
Sizin buraya gelmenizin bir sebebi var. Bunu hiç kendinize sordunuz mu?
Evet. Ço-, bana çok söylüyorlar. Benim yanıma gelen zengin oluyor.
Maşallah.
<chuckles> Hocam.
Ben zengin geldim.
<chuckles> Daha da olsun inşallah.
<laughs> Ay, Rahmi Bey'e <laughs> Selamlar.
Daha da olsun inşallah. Daha da olsun inşallah.
Selamlar Rahmi Bey.
Bunu çok se- <chuckles>
Sizi çok seviyorum. Ya böyle görsem kucaklayacağım, yemin ediyorum. Benim için çok değerlisiniz.
Bunu ben çok duyuyorum. Çok mutlu oluyorum.
Ne güzel.
Çok mutlu oluyorum bunu duydukça.
Ne güzel.
Yani bir dükkana giriyorum, o dükkan doluyor taşıyor. Dolsun dolsun taşsın. Sizde de mi var?
Benim e, bakkal Mustafa amca vardı çocukken.
Hı hı.
Babama derdi ki lütfen oğlanı biraz yollar mısın? Senin oğlan gelince do- şey, doluyor doluyor taşıyor derdi.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir şey. Bazı insanların böyle bir şeyi vardır. Ben de onlardan biriyim.
Bereketi var. Evet, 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 evet.
Siz de öylesiniz.
Çok mutlu oluyorum böyle olunca yani.
Ne güzel. Ne güzel.
Hatta bana şey diyorlar, artık biraz kendine de çalıştır filan diyorlar ama bu öbür tarafı beni çok, o kadar mutlu ediyor ki hiç şöyle değilim yani hani ya ona, onlara çalışıyor, bana niye o kadar çalışmıyor hatta diyesim de değilim yani. O kadar mutlu oluyorum ki. Çünkü benim de herkesin hayatta bir misyonu var.
Ne güzel. Evet.
Ee, ve hani durduğunuz yerden böyle hani eğer bir şey saçıyorsanız etrafınıza bence çok önemli bir görev yani hani diye düşünüyorum.
Ne kadar güzel. Kesinlikle.
O yüzden çok mutluyum.
Müthiş bir soru geldi gerçekten.
Hangisi hocam?
İşte bu bana göre çok güzel.
Ha. <chuckles> Ha evet, evet.
Yani Yaradan'ın bahşettiği yeteneklerinizle yapabileceğiniz tüm güzellikleri oluşturmak, işte fayda sağlamak etrafınıza, eşinize, dostunuza, çevrenize, ülkenize, dünyaya.
Evet, evet. Evet. Evet, çok güzel bir soru.